E, domateste iki bin yirmi iki yılının e, sorunları ve şeyleri yoğun burada. E, geçen sene şu andaki fiyatlar, açıla-, açıklanan fiyatlar e, maliyet hesaplarına uymuyor. E, salça fabrikalarının da bunları göz ardı etmemesi lazım. En büyük sıkıntımız o. Çiftçinin artık e, zaten dayanacak gücü, gücü yok.
Torbalı Ziraat Odası Başkanı Yılmaz Girgin, geçtiğimiz haftalarda salça fabrikaları tarafından açıklanmaya başlayan domates alım fiyatlarının çok düşük olduğunu vurgulayarak fiyatlarda düzenleme yapılmasını istedi. Salça fabrikalarına seslenen Girgin, geçen yıl ovada üretilen salçayı almayan fabrikalar Konya'dan domates çekti. Torbalı Ovası'nda domates ekilmesini isteyen fabrikalar fiyatları yükseltmek zorunda ifadelerini kullandı.
E, bir de bizim şu andaki maliyet hesaplarımız on bir bin beş yüz lira dekar maliyetleri var. E, bu yaklaşık olarak e, bir x'siz malı firmalar e, bin iki yüz lira ve bin dört yüz lira arasında değişik rakamlara almaya çalışıyorlar. E, geçen sene zaten Torbalı e, çiftçisi en ucuz domatesi verdi ve en büyük sıkıntıları yaşayan çiftçilerden bir tanesiydi. E, son zamanlarda altı yüz lira almazken bizim domatesi dört yüz lira civarında e, bir şeyle aldılar. E, son zamanlarda salça fabrikaları Konya'dan bin iki yüz lira e, civarında e, domates aldılar. Torbalı e, çiftçisinin artık e, buradaki gelecek sezonda çok iyi anlaşmalar yapması lazım. Devletin de şu anda bir şeyi var, yasa çıkacak. E, artık sözleşmelerde devlet kontrolü olacak. Yani tek taraflı sözleşme olmayacak şeyde. E, bunlar da pek yakında kanunlaşacak. E, çiftçilerimizin çok iyi hesap yapıp e, sözleşmeleri ondan sonra e, imzalamalarını istiyorum. E, çünkü bu süreç geçen sene çiftçinin zor senesi değildi. Asıl çiftçinin zor senesi bu sene. Çünkü geçen sene maliyetleri düşük mal edip e, yüksek fiyatlara sattık. Ama domates haricinde diğer ürünlerin hepsi e, yüksek fiyatlara satıldı. Ama bu sene maliyetler yüksek, e, fiyatların ne olduğu da belli değil. E, yani bu sene çiftçinin e, zor bir senesi.
Çiftçi sözleşmeleri yaparken atacağı adımlarda dikkatli olması lazım. İyi maliyet çıkarıp ona göre bir hesap yapması lazım. Salça fabrikaları da artık e, bu bağlamda bin altı yüz bin yedi yüz lira civarında açıklaması lazım. Bu maliyetlere karşılık yani çiftçinin kazanacağı bir para olması gerekiyor. E, şu anda bir x'siz malı bin iki yüzden bin dört yüz arası açıklamış. E, bu kadar riski e, çift, yalnızca çiftçiye yüklemenin anlamı da yok. E, salça fabrikaları artık e, eğer Torbalı'da domates ektirmek istiyorlarsa e, biraz fiyatlarının yükselmesi bandına geçmeleri lazım. E, burada şu andaki maliyet hesaplarımız e, gübre, elektrik e, ve işçiliğin ne kadar arttıklarını hepimiz gündemi takip ediyorsak biliyoruz. E, bunun için de salça fabrikaları alacakları ürünü e, çiftçinin sırtından değil de artık ortaklaşa bir e, fiyat belirlemek, e, o şekilde çiftçi de para kazanması gerekmektedir. E, bu bağlamda e, çiftçi bu sene zor bir sene. Tekrar söylüyorum. Bütün e, çiftçi arkadaşlarımız e, maliyet hesaplarını çok iyi yapmaları lazım ve ona göre ürün ekip, ona göre fiyatlandırmaları lazım. E, ve anlaşmalarda geçen sene biliyorsunuz e, yaklaşık olarak domateste burada e, iki bin dekar sürüldü. Yani hiç toplanmadan e, amele hesabını, makinalaşmanın e, yaygınlaşması gerekiyor. Ama makinalı tarıma da geçmesi lazım. Yani ekeceği ürünü toplamasının hesabını da yapması lazım. E, bizi iki seneden beri tam e, domates toplama zamanında bayram giriyor. Bayram öncesi ve bayram sonrası fabrikalar açmıyorlar. Zaten domatesin süresi yirmi yirmi beş gün veya bir ay sürecinde domates toplanıp bitmesi gerekiyor. Ve bu arada da e, çiftçilerimizin ona da dikkat etmesini istiyoruz. E, toplatacak işçileri önceden ayarlayıp, toplatacak makineleri önceden ayarlayıp ve bu süreçte de zarar görmemelerini istiyoruz.